Selamünaleyküm sevgili dostlarım. Merhabalar. Sevgili YouTube ailem, dilerim hepiniz iyisinizdir. Hasta olanlarınıza Rabbim şifa versin hepimize. Derdi olanlara devalar ihsan etsin inşallah. Dilerim herkes ayrı ayrı iyilerdir. İyi olmanızı temenni ediyorum. Sevgili dostlarım, bugün 4 Ekim şu anda saat 12 oldu gece. 4 Ekim'e girdik ve ben 2 Ekim, bundan 2 gün evvel 2 Ekim'de sevgili anneciğimi Hakk'a uğurladım. Allah-u Teala hayatta olan tüm annelerin ve babaların, sizlerin, anne ve babalarınızın hayatlarını ömürlü kılsın. Hastalıksız, sağlıklı, sıhhatli son nefesine kadar bir ömür nasip etsin sizlerle birlikte. Sizlerle kısa bir şiir paylaşmak istiyorum ben. Bu arada lütfen beğeni yapmayı unutmayınız, abone olmayı ve yorum yapmayı. Yorumlarınızı da bekliyorum. Deniz İnan'ın bir şiirini okumak istiyorum sizlere. Karşı Evin Annesi şiirin ismi. Sen iki ters bir düz kırgınlıklar örerken 5 numara şişle yumuşacık kakaolu kekler yapardı karşı evin annesi. İmrenirdim. Mutfağındaki eksik malzemeden bir haber, tepeleme dolu kızgınlıklar yüklerdim dişlerimin arasına. Bilmezdim anne. Karşı evin babasında bitermiş iş. Bunu görmezdim. Hep başın ağrırdı. Hep omuzların ağrırdı. Hep sırtların ağrırdı. Sırf bu yüzden bile bazı zamanlar seni sevmezdim. Küçüktüm anne. Bilseydim evinde su faturası ödenmemiş, çeşmeden akmayan suya isyan etmezdim anne. Sen 2 kere 2'nin 4 ettiğini ekmek hesabından bilirken mis kokulu çamaşırlar asardı karşı evin annesi, özenirdim. Ellerindeki çamaşır suyu kokusundan rahatsız çocukça bir küskünlük eklerdim gecelerime. Oysa ellerin ruhuma akarmış saçlarımdan, ömrümü tararmış titreyen o güzel parmakların annem. Bilmezdim anne. Büyümek denen illet dayanınca kapıya, ellerinin ne muhteşem olduğunu bilmezdim. Küçüktüm anne. Yoksa gün aşırı patlayan sarı ampulü, mumla yamayacak Yüce gönlünü ezecek kadar ezilmezdim. Sen çalı süpürgesiyle süpürürken dış kapının ağzını, taze boyalı saçlarını savurarak süzülürdü karşı evin annesi. Ayağında yüksek topuklu bir isyan. Düşündüm de şimdi. Ne iğreti dururdu o topuklarının üstünde. Ne iğreti dururdu anne o topuklarının üstünde dursan. Senin çatlamış ayakların vardı anne. Annem, annem, annem. Sabun kokardın. En beyazından, en beyazından. İncecik bir yemeniyle gizlerdin. Ölünce her bir teli yılan olacak sandığın sırma saçlarını. Çok yeni anladım anne. Ağaran her saç telinden üstüme düşen payımı. Çocuktum anne. Bir bisikletim olsa bütün mutluluklar benimdi. Babam eve geç gelmiş, kızgın gelmiş. Hepsi sabah sokağa çıktığımda biterdi. Bilmezdim anne. Karşı evde arta kalan çantalar dolusu giysi. Üstümüze cuk otururken ruhuna azap olur akarmış, bilmezdim benim annem. Canım annem. Sabun kokulu annem. Güzel annem. Nurum annem. Seni bu kadar sevdiğimi de bilmezdim annem. Gözünün yaşıyla her bayram arifesi vitrinlere bakarmış. Sen abimin ilkokul fişlerini hecelerken telefonu kesmiş karşı evin annesi. Keşfetmiş pardon. Bilsen ne cahildin, ne görgüsüzdün gözümde o zamanlar. Yak deseler yakacağım, yık deseler yıkacağım. Yıkacağım o dakika dünyayı. Ne şu eski divan kalacak, ne çiçekli perdeler. Şimdiki aklımla ah bir sorsalar bana desem, desem o tertemiz günlerim. Hani şimdi nere? O tertemiz günlerim hani şimdi neredeler? Ben ay sonunu nasıl getireceğim diye hesaplar yaparken bir gün oğlum nefes nefese yararak ortalığı girdi içeri anne. Yumuşacık kakaolu kekler yapmış dedi karşı evin annesi.
Çok geç anlıyor insan anne. İlle de kendi annesi, ille de kendi annesi, ille de kendi annesi. Deniz İnan. Evet arkadaşlar, bu şiirdeki birçok yer bana uymasa da, benim anne ve evlat ilişkime uymasa da bir yer var ki tamamıyla uyuyor. Tamamen uyuyor. O da neresi biliyor musunuz kardeşlerim, sevgili dostlarım? Bilmedim anne. Bilemezdim anne. Küçüktüm anne. Anlayamadım anne. Büyüdüm, hala bazı şeyleri anlayamadım anne. Anlayamadan seni yolculadım anne. Bana dedin ki son akşam, birazcık ayaklarını ovalarken ölümünden 3 saat önce, Allah'ım dedin, ben bu evladımdan razıyım. Sen de razı ol. Ben evladımdan razıyım, sen de razı ol dedin. 3 kere söyledin. Ben de dedim ki, anacığım ne yaptım ki? Yani sadece ayaklarını ovuyorum. Ne yaptım ki anneciğim bu kadar büyük güzel duayı hak edecek dedim. Tekrar döndün. Yüzüme baktın. Allah'ım dedin. Ben bu kızdan razıyım. Ben senin dedin bu kulundan razıyım. Sen de razı ol. Tekrarladın. Nur içinde yat annem. Yattığın yerler nur içinde, nurlarla dolu olsun anneciğim. Güzel anneciğim. Sabun kokan annem. Allah aşkıyla yanan annem. Seni çok seviyorum anne. Yokluğunu çok arıyorum, çok hissediyorum anne. Çok hissediyorum anneciğim. Emanetine de sana nasıl baktıysam o şekilde bakmaya devam ediyorum. Bana hakkını helal et anneciğim. Peygamber Efendimiz'e komşu ol anneciğim. Tüm sevdiklerinle evliyaları çok severdin. Dilerim hepsiyle komşu olmuşsundur anneciğim.
Hakkım sana sonuna kadar helal olsun anneciğim. Sen benden razı olduğunu söyledin. Ben zaten çoktan razıyım annem. Allah'ım sen de benden razı olmadığın sürece bu canı huzuruna alma. Sevgili kardeşlerim, annelerinizin, babalarınızın kıymetini bilin. Dinimizde annelik, babalık da gram gram. Annelik de gram gram. Her annenin anneliği bir değildir. Benim annem gerçekten çok değerli bir anneydi. Çok kıymetliydi. O benim annemdi. Eminim hepinizin annesi. Hepinizin annelerine anne. Hani şu kelime var ya, anne. İnanın hepinizin annesini, hayatta şu anda yaşayan anneleri. Anneme baktığım gözle bakıyorum. Bu sevgiyi içime koyan da Rabbim. Ah. Annelerinizin değerini bilin. Annelerinize sarılın. Annelerinizin saçlarını tarayın. Hasta olan annelerinizi su içemiyorlarsa, ödem olduğu için bacakları ağrır, şişer, ödem oluşur. Kremleyin. Krem iyi geliyor çünkü. Onlara çok iyi bakın. Sonra çok geç kalmayın. Benim vicdanım sonuna kadar rahat. Anacığımın duasını aldım. Ama çok özleniyor arkadaşlar. Paylaşımımı da yapar mıyım, yapmaz mıyım bilmiyorum. Bu gece böyle bir şey geldi içimden. Hepinizden bir tek şey rica ediyorum. Annemin adı Meryem. Bir Fatiha okursanız ve Meryem kulunun ruhuna hediye ederseniz, ahirette de sizlerin arkasından inşallah okuyanlar olur. Ben de size öyle dua ediyorum. Şimdi benim videomu dinleyip yanında annesi olan erkek ya da kız kardeşlerim fark etmez. Gidip lütfen annenize benim adıma da sarılın. Hayırlı geceler diliyorum hepinize.